Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, videomun başlığında büyük ihtimalle okudunuz ki girip izlemeye devam ediyorsunuz. Dikkatinizi çektim bugüne kadar bilmiyorum ve ben bunu Korkusuz Gazetesi'ndeki köşemde de burada da pek çok defa sordum. Hatta dedim ki böyle bir fotoğrafı bulanınız, göreniniz varsa lütfen bana da iletir misiniz? Çünkü ben Korkusuz'daki köşemde fotoğraf da kullanan birisiyim. Ve Recep Tayyip Erdoğan'la Nebati'den sık sık aynı yazının içinde söz ediyorum. Aramadık yer bırakmadım. Erdoğan ve Nebati'nin yan yana, arka arkaya, bir yerde beraber bir tek fotoğrafı yok. Yani Erdoğan'la Nebati'nin omuz omuza ya da dirsek dirseğe temasını hiçbir fotoğrafta ya da videoda göremiyorsunuz. Bu tesadüf mü sizce? Bana tesadüf gibi gelmiyor. Erdoğan ters bir adamdır. Erdoğan Nebati'yi neden Maliye ve Hazine Bakanı yaptı? Yakın çevresinde Erdoğan'ı çok iyi tanıdıklarını bildiğim, düşündüğüm, hatta emin olduğum ama diğer yalakalara, diğer danışmanlara pek de benzemeyen bazı kişiler var. Bunlar var. Bunlar her zaman her liderin yanında olmuştur. Etkin değildirler. Azgın azınlık gibi sesleri solukları çıkmaz bunların. Çok gerekmedikçe de konuşmazlar. Ama onlara sorduğunuz zaman, onlarla samimi bir şekilde konuştuğunuz zaman WhatsApp üzerinden size söyledikleri şudur. İnanın Sayın Nebati'yi ya da Nurettin Bey'i Sayın Erdoğan'ın neden görevlendirdiğini bizler hala bilmiyoruz. Çok yakın, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir dostum bana telefon açtı. Dedi ki senin telefon numaranı verebilir miyim dedi. E tabii verirsin dedim. İsim verdi. Ama dedi seninle WhatsApp üzerinden konuşmak istiyorlar. E olur, sakıncası yok dedim. İster WhatsApp'tan arasınlar, isterse normal telefondan arasınlar. Yani mobil telefondan arasınlar. Evet, bir süre sonra WhatsApp üzerinden aradılar ve benim bu konudaki daha önce oluyor bu olay. Yani birkaç gün önce oluyor daha doğrusu. Yine sormuştum, lütfen Nebati ile Erdoğan'ın fotoğrafını bulursanız bana gönderin diye Korkusuz Gazetesi'ndeki yazılarımı okuyanlar hatırlayacaklardır. Onlar da bana aynı şeyi söylediler ve onlar da Erdoğan'ın Nebati ile fotoğraf vermek istemeyişinin sebebini bilemediklerini, çözümleyemediklerini, analiz de edemediklerini söylediler. Tek bildikleri şu: Erdoğan Nebati'yi Maliye ve Hazine Bakanı yapmak istemedi.
Neden yaptı? Bilmiyoruz. Çok mu ustaydı? Yok. Çok usta olmadığını hep beraber görüyoruz. Ama bizim patronun kafasının içinde hangi tilkilerin niçin dolaştığı bilinmez. Ben ne zaman böyle söylense gülüyorum. Ya inanır mısınız? O kadar eminim ki Erdoğan zeki birisi değil. Kurnaz olabilir mi? Kurnazlık çok zor bir şey değil ya. Biraz hileyle düşünürsünüz. Biraz hinoğlu hinlik yaparsınız. Biraz şeytani bakarsınız olaylara. Kurnaz olursunuz ama dünyada sürekli başarı gösteren bir tek kurnaz yoktur. Kurnazlık gelip geçici bir şeydir. Yani birisine elinizdeki iki tane saatten istediğinizi göstermek gibi bir şeydir. Ya da işinize geleni göstermek gibidir. Karşınızdakinin saati yok. O anda saati öğrenmek istiyor. Sizin elinizde de farklı zamanları gösteren iki tane saat var. Ama elinizde derken cebinizde. Diyorsunuz ki ya pardon ben koluma saat takmıyorum. Cebinizden çıkarıyorsunuz. Ben de takmıyorum ayrıca. Çıkarıyorsunuz, bakıyorsunuz, diyorsunuz ki saat şu. Oysa saat o anda tam öbürü. Yani gerçek diğer cebinizde olan ve gerçek zamanı gösteren saat. Kurnazlık böyle bir şeydir. Aslında kurnazlık ne kurnaza bir şey fayda sağlar ne de kurnazlık gösterileni yani aldatılana bir fayda sağlar. Bakınız Reza Zarrab'la kaç tane fotoğrafı var? Sezgin Baran Korkmaz'la kaç tane fotoğrafı ve videosu var. Hem de omuz omuza yürürken. Kendi damadı bakan bile arkadan geliyor. O kadar değer vermiş o adama. Bilmem ne bilmem ne coin'inin patronu Türkiye'yi dolandırmış kaçmış. Onlarla fotoğrafları var. Yani fotoğraf çektirmemesi gereken pek çok kişiyle fotoğrafları var. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kendisine bazı konularda bilgi vermemesi mümkün değil. Bakınız ben de eski bir başbakanın danışmanlığını yaptım. Başbakanlık yapmış siyasetçilerle iyi, dostluk demeyeyim ama çok sıcak ilişkilerim oldu. Onlar daima yanına sokulmak istenen birisiyle ilgili derhal MİT'i görevlendirirler ve MİT'ten bilgi gelinceye kadar o kişiyle asla görüşmezlerdi. Süleyman Bey öyleydi. Turgut Bey öyleydi. Mesut Bey öyleydi. Yıldırım Akbulut keza çok titizdi. Çok acayip titizdi. Yıldırım Bey öyle kolay bir herkesle fotoğraf bile çektirmezdi. Yıldırım Akbulut'tan bahsediyorum rahmetli. Tansu Çiller. Tansu Çiller yanına birileri sokulmak istediğinde hemen MİT Tansu Hanım'a ve hem MİT hem Emniyet Genel Müdürlüğü Tansu Hanım'a o kişiyle ilgili net ve somut bilgiler, belgeler gönderirdi. Yani şimdi Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de coin işi yapan, yani kripto para işi yapan bir genç kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyecek ya da böyle batık şirketleri satın alan ve onlar üzerinden spekülasyon yaparak, ki suç değildir, para kazanan birisi Erdoğan'a yaklaşacak ve Erdoğan MİT'ten bilgi istemeyecek. İki şık var. Bir, Erdoğan bilgi istiyor fakat yakın çevresi MİT'ten gelen bilgiyi değil, kendi yazdıkları bilgiyi veriyor. Tabii ki Erdoğan da MİT'e ya ben böyle böyle birisiyle ilgili bilgi istemiştim, bana böyle bir bilgi geldi, doğru mu diye açıp Hakan Fidan'a sormuyor. Sormuyorsa bir ülkeyi yönetebilme yeteneği sıfırdır. Soruyor ise demek ki danışmanlarına güvenmiyordur. Ve sorduğu halde MİT'ten de ha evet efendim size gelen raporu biz gönderdik doğrudur diyorsa demek istihbarat teşkilatı da Erdoğan'a hırsızlarla ilgili tanırız efendim dürüst şerefli adamdır notu gönderiyor. O zaman Erdoğan kandırılıyor. Sürekli kandırılıyor. Sezgin Baran konusunda da kandırılıyor. Reza Zarrab konusunda da kandırılıyor. Kripto paracılar konusunda da, dolandırıcı kripto paracılar konusunda da kandırılıyor. Sürekli kandırılıyor. Peki bu kadar bir kandırılmaya imkan var mı? Bilmem. Eğer o kadar çok kandırılıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığında bir saniye bile oturmaması gerekiyor. Üniversite diploması ile ilgili biliyorsunuz pek çok iddia var. Doğrudur, yanlıştır. O konulara hiç bugüne kadar girmedim. Sadece olayın gırgır tarafındayım. Elbette bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın sahte diplomayla Cumhurbaşkanlığı için Yüksek Seçim Kurulu'na başvurabileceğini benim aklım almıyor. Hayır, benim aklım almıyor. Nitekim ya fotoğrafları çıkıyor. Fotoğrafları bir tane gerçi. Tek bir tane fotoğrafı var. Asteğmen kıyafetiyle. Şimdi gerçi asteğmenlik yaptığınız bilenler de yok. Asker arkadaşı da yok. Çok ilginçtir. Bir üniversite arkadaşı yok Recep Bey'in. Bir de asker arkadaşı yok. Ama asker asteğmenken çekilmiş fotoğrafı var. Mesela ben erlik yaptım. Kısa dönem. 4 ay erlik yaptım. Benim çok fotoğrafım var, <laughs> askerlik fotoğrafı. O dolu. Zaten benim lakabım da askerdeyken Isparta kaçıncı tümendi çocuklar ya unuttum kaçıncı alaydı. Unuttum ama tank avcı taburundaydık değil mi? Komutanımız da tabur komutanımız da neydi? Aslan Bal'dı. Biz birinci bölükteydik. Beni o günden <laughs> hatırlayanlar vardır. Benim lakabım Amerikalı Mastika'ydı. Amerikalılığım tersliğimden kaynaklanıyordu. Çok disiplinsizdim. 32 yaşında gittim askere. Çok disiplinsizdim. İki yavrumu bırakmış gelmişim. Sevgilimi bırakmış gelmişim askere. İşimi gücümü bırakmış gelmişim abi. Ne disiplini ya. İki defa da zaten <laughs> disiplin cezası alıp hapis yattım. Askerlikte. İşte öyle bir askerdim var. Ben askerlik yaptım ama teğmen falan, az teğmen falan değildim. Recep Bey'in az teğmen fotoğrafı var.
Başka fotoğraf yok. Benim erlik fotoğrafım var ama o kadar çok var ki. Hatta diskoda bile var yani. Yani disiplin komutanlığında hapis yatarken bile var. Şimdi canlarım, bunu da şunun için anlatıyorum. Diplomasının sahte olduğu iddia ediliyor. Diplomasının sahte olduğunu iddia edenleri mahkemeye vermiyor. Öyle diyorlar yani şimdiye kadar mesela Ergun Poyraz diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı sizin diplomanız sahte diyor. Kitap yazıyor. Ergun Poyraz'ı Ergenekonculuktan hapse atıyorlar. Beraat ediyor. Tabii ki tahliye oluyor. Ama Ergun Poyraz ülkenin Cumhurbaşkanı sizin diplomanız sahte dediği için aleyhinde suç duyurusunda bulunulmuyor. <laughs> Çok değil mi? Kara mizah gibi bir şey. Ve Erdoğan bu konuda susuyor. Mesela Aydın Ayaydın. Aydın Ayaydın'ın partisi olmaz. Aydın Ayaydın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Talleyrand'ıdır. Her siyasi partinin genel başkanıyla dosttur. Aydın Ayaydın'ın kavgalı olduğu bir tek siyasi parti genel başkanı, milletvekili yoktur. Bulamazsınız. Aydın Ayaydın'ın kavgalı olduğu bir tek iş adamı yoktur. Aydın Ayaydın'ın kavgalı olduğu bir tek gazeteci de yoktur. <laughs> Aydın Ayaydın kimin arabasına binerse onun türküsünü çığırır. Öyle de ilginç bir adamdır. Diyorum ya, Talleyrand'dır. Kimseyi kendine düşman etmez. Şimdi bu Aydın Ayaydın Recep Tayyip Erdoğan'ı çok iyi tanıdığını, onun hocası olduğunu bile söyledi. Bazıları diyorlar ki Aydın Ayaydın 51 doğumlu, Recep Tayyip Erdoğan 54 doğumlu. Öyle şey olur mu? Olabilir. Niçin olabilir? Aydın Ayaydın çalışkan bir öğrenci. Kabul ederim. Üniversiteye büyük ihtimalle 18 yaşını bitirir bitirmez yani 69 senesinde girmiştir. Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversiteye girdiği tarihi bilebildiğim kadarıyla 75 ya da 76 senesi. Öyle görünüyor. Aydın Ayaydın çok büyük ihtimalle en azından asistandır. Biz asistanlara da hocamız derdik değil mi? Biliyorsunuz üniversite okuyanlar bilirler. Orada benim itirazım yok. Ancak Aydın Ayaydın'da da bir çelişki var. Hiç okula gelmeyen öğrenciyi tanıyor. Hem de sıradan bir öğrenciyi. Hiçbir özelliği yok. Hiçbir dikkat çekici yanı yok. Birisi çıkıyor bu sefer. İsrailli bir gazeteci çıkıyor. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan diyor benim sıra arkadaşım diyor. Sıra arkadaşım diyor. <laughs> Abi Aydın Ayaydın'ın okula hiç gelmezdi dediği Recep Tayyip Erdoğan için benim sıra arkadaşımdı diyor. Diyorlar ki peki siz üniversiteden diploma aldınız mı Tayyip Bey'in aldığı diplomadan? Hayır ben diyor okulu bitiremedim. İkinci sınıftan ayrıldım. <laughs> Hem Aydın Ayaydın hem Refael Sadi Recep Tayyip Erdoğan'ın aleyhine çalışıyorlar aslında. İyi niyetler, onu korumaya çalışıyorlar. Ama canlarım be, Recep Tayyip Erdoğan'dan tık yok. Bu konuda hiçbir açıklama yapmayan Erdoğan, Milli Güvenlik Kurulu toplantısından o gereğini yapan gazetecilerle beraber onların sorularını cevaplıyor ve CHP'nin milli güvenlik sorunu olduğunu söylüyor.
Evet. <laughs> Hadi gülmeyin peki. Nasıl gülmezsiniz ya? Ya nasıl gülmezsiniz ya canlarım? Gereğini yap dediğim zaman aklıma geldi. Bugün Korkusuz Gazetesi'nde Selvi ile Ahmet Hakan için ben de o konuda bir yorum yaptım ama yarın çok daha geniş bir yorum yaptım. Onu şimdi açıklamayacağım. Korkusuz Gazetesi'nde neredeyse sayfanın hemen hemen tamamını değilse bile tamamını 4'te 3'ünü Ahmet Hakan, Abdülkadir Selvi, Ece Üner ve Cemal Enginyurt konusuna ayırdım canlarım. Bakınız, bütün devlet memurları bilirler ki kendilerine amirlerden, yukarıdan bir yazı gelir. Bu talimat yazısıdır ve o yazıda nazik bir üslupla denir ki gereğinin yerine getirilmesini rica ederim. Yukarısı istirham etmez, arz da etmez, rica eder. Aşağısı arz eder. Onun için yukarısı gereğinin yerine getirilmesini rica ederim dediğinde bu bir emirdir. Ya ülkenin Cumhurbaşkanı Abdülkadir Selvi'ye gereğini yerine getir. Bak Ahmet Bey, Ahmet Hakan gereğini yerine getirdi diyor. Yani emrettim, emrimi yerine getirdi. Şimdi sana emrediyorum. Sen de gereğini yerine getir ve bu konuda Kemal Bey'i yerden yere vur demek istiyor. Ve biz bu gazetecilere siz gazeteci değilsiniz deyince hücuma uğruyoruz ya. Böyle rezillik olur mu ya? Ya böyle rezillik olur mu ya? Suçüstü yakalanan bunlar ama bizi ayıplayan da bunlar. İşte gelin de o camide küçük çocuğun yüzüne geçen imamın kendisini uyaran Allah belanı versin diyen kadına şu işin bitsin de ben sana camiye ayakkabıyla girmek nasıl olurmuş, imama tükürmek nasıl olurmuş gösteririm demesi gibi bir şey. Utanacaklarına, ay diyeceklerine, saklanacaklarına, kadına aman yapmayın ben ettim sizi elemeyin diyeceklerine adamlar bize çakıyor abi. Biz namusluyuz, dürüstüz, şerefliyiz, ahlaklıyız. Onlara yapmayın diyoruz. Ülkenin cumhurbaşkanı da olsa diyoruz bir siyasi parti, iktidar partisinin genel başkanıdır. Siz ondan talimat alamazsınız, emir alamazsınız. Size böyle bir şey söyleyemez. Bunu söyleyebilecek mesafeyi kapatmamalısınız diyoruz. Biz kötü oluyoruz. <laughs> Geçecek bunlar, geçecek. Çok güzel günler göreceğiz. İnanın çok güzel günler göreceğiz. Ahmet Hakan gibi, Hande Fırat gibi, Abdülkadir Selvi gibi, Zafer Şahin gibi falan falan benzeri gazetecilerin gazetecilik yaptıkları bir ülke ayakta kalamaz. Türkiye hariç biz ayakta kalırız. Çünkü Atatürk temelimizi çok sağlam attı. Bakın 20 yılda rejimi bir türlü değiştiremediler. Neler yaptılar neler rejimi değiştirmek için. Değiştiremediler.
Şimdi 8 ay sonra zaten yoklar. Hiç merak etmeyin. Rejim garanti altında. Sakın ola enseyi karartmayın. Başka? Tahammüllü olun. Ve moralinizi hiçbir konuda bozmayın. Tekrar tekrar ve sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.